Bir şeyler bekliyordum da bu kadarını beklemiyordum.
Sen de kızdın değil mi bana? Haklısın. Haklısınız yani, ne diyeyim?
Kızmadım kız. Sen de ağlayacak yer arıyorsun ha. Ben Feride için diyorum. Böyle olmaya da iyiydi. Şimdi iyice size yüklenirler artık.
Öyle olacak zaten. Ben ona söyledim. Devam etmeyelim dedim. Ama yok dedi.
Devam etmeyeceğiniz de niye onca gürültüye katlandınız be kızım?
Haklısın. Haklısın da ben Şeker teyzeye bir şey olacak diye öyle dedim.
Şu kadının ameliyatı bir atlatsın. Sen de o iptekilerden uzak durmaya çalış. Az sıkın dişinizi. Hasan bugün öteberi getirdi. Yatmadan evvel Ali'nin beslenme çantasına koyver aklımdayken. Fasulye sırrı gibi kaldı çocuk ha. Hiç büyümüyor. Kilo almıyor.
Tamam, şimdi koyayım.
Azra, Ali son günlerde annesini soruyor bana. Okulda aklına sokuyorlar herhalde. Ben de hep yalan söyleyip durdum. Bir gün gelecek dedim. Çok günah giriyorum bu yalanlarla, çok.
Ama yalan sayılmaz ki. Onu mutlu etmeye çalışıyorsun sadece üzülmesin diye.
Ümitlendiriyorum çocuğu durduk yerde.
Belki bir gün gerçekten çıkıp gelir annesi.
İşte ben de onun için hep açık kapı bırakıyorum. Annesini kötü bilmesin. Bir de onu bırakıp gitti sanmasın diye uyduruyorum hep.
Ben de Mert'e hikayeler uydurdum. Babamın öldüğünü hiçbir zaman kabullenmedi çünkü. Uzaklara gitti ama bizi bir yerlerden hep görüyor diyordum. Bir evimiz olacak diyordum. Her şey düzelecek diyordum.